Merhaba, ben Hacı Gerçekcioğlu, Kırıkkale Üniversitesi Elektronik Haberleşme Teknolojisi 1. sınıf öğrencisiyim. Sayın Muhammed Ali Erbir hocamızın final için vermiş olduğu ödevlerin sunumunu yapacağım. İlk olarak birinci satırda kendimi tanıtma programını ekranda yazdıracağım. Studio Include h, bu sabit bir fonksiyondur. Derleyicinin printf, scanf gibi standart giriş ve çıkış fonksiyonlarını derlerken kullanacağı bilgiyi verir. Ayrıca derleyicinin kütüphane fonksiyonu çağrılarının doğru yapılıp yapılmadığını anlamasına yardımcı olan bilgiler de içerir. İkinci satırda main, C programlamanın ana fonksiyonudur. Program buradan çalışmaya başlar. Üçüncü satırda süslü parantez. Bu süslü parantezler arasında kod blokları oluşması, fonksiyon ve kontrollerin içerisindeki kodların yine bu parantezler arasında yer almasıdır. Dördüncü satırda printf fonksiyonu ekrana istediğimiz verileri yazmak için kullanılan bir fonksiyondur. Printf fonksiyonu farklı değişken ve sabitlerden oluşan birden fazla değeri ekrana yazdırmak için kullanılabilir. Burada printf komutuyla ekrana bir karşılama mesajı yazdırdım. Bu kod blokları arasında yazdığımız bütün eylemlerin sonuna noktalı virgül koyarak komutu tamamlamayı unutmamalıyız. Beşinci satırda yine printf komutunda fonksiyonu oluşturdum. Yalnız bu ve benzer fonksiyonları kullanırken yazdırmak istediğimiz değeri daha düzgün göstermek maksatlı bazı yardımcı komutlar kullanırız. Komutu yazmaya başlarken programda parantez açıp çift tırnak içerisine yazdığımız karakter dizisi formatını, yani değeri okur ekrana yazar. Slash n ise satır atlamaya, boşluk bırakmaya yarayan yardımcı komutumuzdur. Burada parantez içerisine devam etmek için Enter'a basınız şeklinde komut verdim ve biz Enter'a bastığımız sürece diğer bir komuta geçiş yapmayacaktır. 6. satırda getchar fonksiyonu klavyeden girilen bir karakteri okuyarak bellekteki bir değişkene atamak için kullanırız. Programı çalıştıralım ve girilen karakteri okuma işlemi için Enter tuşuna basılması gerekir. Şimdi aşağıda yazdığımız kodları Enter'a bastıktan sonra ekrana geldiğini göreceğiz.
7, 8, 9 ve 10. satırlarda yine printf komutuyla kendi adımı, soyadımı, okulumu, bölümümü ve numaramı ekrana yazdırdım. Return komutu da program sonlandırıldı anlamına geliyor ve programı sonlandırıyor. Burada birinci videomu tamamlıyorum. Teşekkür ederim.